Herkese merhaba arkadaşlar. World of Warcraft'ta geçtiğimiz hafta edindiğimiz haberlerden derlediğimiz ve onlardan yorumladığımız serimiz Azeroth Günlüğü'nün yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu haftada yine önceki haftalardaki gibi dop dolu bir içerik bizleri bekliyor, haber içeriği. Vakit kaybetmeden hemen ilk haberle başlayalım. Ee, ilk haberimiz arkadaşlar dokuz nokta iki nokta beş ile ilgili. Biliyorsunuz yeni bir sezon gelecek dokuz iki beşin içerisinde, dördüncü sezon. Ve bu dördüncü sezonda, e, bizim normaldeki Shadowlands Dungeon'larının yanına, e, o sezona özel, e, eski expansion'larında dungeon'ları ilave ediliyor biliyorsunuz. Son üç expansion'ın mega dungeon'ları ki bunlar, e, Legion'da Karazhan, Battle for Azeroth'ta Mechagon ve, e, bu son, e, Shadowlands'te de, e, Tazavesh. E, artı onun yanına iki tane de Warlords of Draenor'dan dungeon geliyor. Grimrail Depot ve Iron Docks. E, tabii ki de bu dungeon'lara erişebilmenin kolay bir yolu geliyor. Resimde görmüş olduğunuz gibi dokuz nokta iki nokta beşte Tapix, e, kendisi egzotik portalların sahibi. E, Oribos'ta, Oribos'un portallara ayrılmış olan üst katında, e, bu portalları açmış olacak. E, ve biz de dolayısıyla bu portallarla birlikte direkt o dungeonların önüne gidebiliyor olacağız. E, Mechagon Dungeon'ı direkt Mechagon adasının önüne götürüyor. Yani direkt, e, şeyin ağzına gitmiş oluyorsunuz. E, aynı şekilde Karazhan da öyle. Direkt sizi Karazhan'ın kapısının önüne bırakıyor. Yalnız Karazhan'ın kapısında dikkat edin. Giriş kapısından değil yukarıdan girmeniz gerekiyor. E, Legion Dungeon'ı olan Karazhan'a. E, fakat Warlords of Draenor'da arkadaşlar sizi Gorgrond'a bırakacak. Gorgrond'da aslında dungeon'lardan birine yakın, diğerinde de uçma mesafesinde. E, eğer daha önceden Draenor'da uçmayı açmadıysanız en azından bu portallar ya da bu sezon gelene kadar hani yapacak bir şey bulamıyorsanız, e, oradaki uçmayı açabilirsiniz. Çünkü direkt kapısının önüne ışınlamayacak sizi. E, dolayısıyla bu yeni portallar gelmiş oluyor. Aynı zamanda bu portallar arkadaşlar biliyorsunuz yani, e, sadece sezonluk olacağını ben zannetmiyorum. Yarın öbür gün, e, Draenor'a ya da Karazhan'a daha kolay yollardan erişim isterseniz Shadowlands üzerinden de, e, geçiş yapabileceğinizi düşünüyorum. Yani bundan sonraki expansion'larda da, e, bu portallar yaşayacaktır. E, ilk bilgimiz bununla ilgiliydi, ilk haberimiz.
İkinci haber arkadaşlar tekrardan yine dokuz nokta iki nokta beş ile ilgili. Şimdi biliyorsunuz yeni bir sezon geliyor, sezon dört. Ee, ve sezon dörtte, e, aslında, e, bizim normalde yapmış olduğumuz sezonlardan biraz daha farklı bir sezon bekliyor bize. Neden farklı bir sezon bekliyor? Çünkü Blizzard yaptığı bir açıklamayla sezon dördün içerisinde yeni content gelmeyeceğini, fakat eski contentlerin, e, bizim için girilebilir, uygulanabilir olacağını belirtti. Bu ne demek arkadaşlar? E, Shadowlands'in bütün raidleri, e, artık, e, sezon dört içerisinde, e, girdiğinizde size uygun item level atacak. Şimdi dokuz nokta iki nokta beşin P T R'ında, e, bu, e, yürürlüğe girdi, geçti ve insanlar buna baktılar ve buradaki item level değişikliklerini de gördüler. Sezon dörtten itibaren her hafta bir raid, e, Fated Raid adını alıyor. Ve eğer şeye girerseniz de, e, Dungeon Journal'a girerseniz de orada o hafta hangi raid'in Fated olduğunu üzerindeki bir simgeyle görebiliyor olacaksınız. Bir hafta boyunca atıyorum mesela Castle Nathria raid'i, e, Fated Raid oldu. Bir hafta boyunca oraya girdiğiniz zaman normaldeki item level'dan daha yüksek bir item level verecek ve içeride her boss, e, sizin item level'ınıza göre biraz daha güçlenmiş olarak karşınıza çıkacak. Onunla ilgili arkadaşlar bir tablo yayınlandı. E, bu, e, şu an kesin bilgi değil aslında P T R'da görülen ama üç aşağı beş yukarı böyle olacak. E, Raid Finder Fated Raid'lerde iki yüz altmış beş iki yüz yetmiş iki, e, normalde iki yüz yetmiş sekiz iki yüz seksen beş, Heroic'te iki yüz doksan bir iki yüz doksan yedi, Mythic'te de üç yüz dört ile üç yüz on bir. Neden iki yüz yetmiş iki, iki yüz seksen beş, iki yüz doksan yedi ve üç yüz on bir var? Biliyorsunuz Castle Nathria'da ve diğer raid'lerde olduğu gibi son iki boss, son üç boss, e, diğer bosslara nazaran daha yüksek item level atıyordu. E, mesela Castle Nathria'da Stone, e, Legion Generals'la, e, Sire Denathrius mesela item level olarak diğer bosslardan biraz daha yüksek item level'da item atıyorlardı. E, burada da aynı şey korunuyor ve eğer Mythic Castle Nathria yaparsanız o hafta, e, üç yüz dört item level alabileceksiniz ve, e, üzerine de üç yüz on bir, e, Sire Denathrius'tan ya da Stone Legion'dan düşen mitik parçaları alabileceksiniz anlamına geliyor. E, dolayısıyla bu, e, diğer item level'ların da artması anlamına mı gelecek? Büyük olasılıkla öyle. E, Mythic Plus'da E, efendime söyleyeyim, yaptığımız Legendary'lerde e, bu item level, yani sezon dörtte gelecek olan item level'lara e, uyacak şekilde item level'ları bunların da artıyor olacaktır. Fakat e, benim kafama takılan bir nokta şuydu aslında. Sezon sezon farklı raid'lerin geliyor olması ve mesela atıyorum o raid'de bulunan bir item'ın ya da bir trinketin sizin gerçekten işinize yarıyor olması iki ayağınızı bir pabuca sokabilir o hafta için. Dolayısıyla bazı guild'lar belki e, haftada yapmış oldukları raid sayısını arttırarak full clear gitmek zorunda hissedebilirler kendilerini. Yani ben buradaki e, zaman penceresini, o time frame'i e, tam olarak sevemedim şimdilik. E, ama ileride bakacağız. Yani bu gerçekten böyle mi programlanacak hep? Çünkü yani şöyle bir durum olduğunu düşünsenize. E, işte Castle Nathria, e, Sylvanas'ın raid'i, ondan sonra en son Sepulchre raid'i. Ondan sonra tekrar Castle Nathria'ya dönüyor. Siz her üç haftada bir çok istediğiniz bir item'ı full e, kesmeye ya da full kasmaya çalışabilirsiniz. E, ilk defa oyuna başlayacaklar ya da Shadowlands'i daha önceden oynamamış ve sezon dört ile başlayacak kişiler için de progress biraz tuhaf olacak. Yani e, bir raid'i yaparken o raid'in ortasında ya da e, tamamını bir hafta içerisinde bitiremeden yeni raid gelecek ve o yeni Fated Raid'in e, item level'larına göre bir şey yapmanız gerekebilecek belki ya da onu kasmanız gerekecek. Biraz tuhaf olacak yeni başlayanlar için. Aynı zamanda Fated Raid'lerin hepsi mi bu item level'da olacak? Yoksa daha önceki sezonlarda olduğu gibi Castle Nathria'nın e, item level'ları bu. Fakat işte e, ne bileyim Sepulchre'ın item level'ı bundan biraz daha fazla olacak. O konuda henüz bir bilgimiz yok. Ama hepsi eşit ve bu item level'da olma ihtimalini daha yüksek görüyoruz. En azından bütün bir sezon dördün e, item level'ının e, stabil halde olması için. E, yani aslında yeni bir şey deniyor burada Blizzard. Bilmiyorum bundan sonraki e, bütün expansion'larda da bu yola girer mi? Yani her bir sezon oynadığımız bütün raid'leri, dungeon'ları bir sonraki sezon e, diğer expansion gelmeden hepsini bir daha harmanlayıp önümüze sunması olayı. E, açıkçası şunu söylemek istiyorum. Ben her seferinde yeni bir şeyler görmekten yanayım. Yani mesela Castle Nathria'yı evet bir daha gitmek ve bu item level'larla kesmek heyecan verici olacaktır ama e zaten kaç ay boyunca Castle Nathria'yı kesmiştik, değil mi? Yani yeni bir şey olması bence eskisinden daha iyi. Ama Yeni expansion hazırlanıyorken aradaki bu kadar yüksek bir zaman dilimi içerisinde e, hala bir Sepulchre Raid'ini yapıyor olacaktıysak bence bu e, o aranın, uzun tutulmuş olan arayı oyuncuların en keyifli şekilde geçirebilmelerini sağlayacak bir yöntem. Fakat bu yönteme sıklıkla başvurmamasını diliyorum Blizzard'ın. Fakat eğer bu tutarsa arkadaşlar size olacakları söyleyeyim. Dragonflight'ta da işte on nokta sıfır, on nokta bir, on nokta iki, belki on nokta üç görür müyüz bilmiyorum ama sonra on birinci expansion gelmeden hadi bakalım bunların hepsindeki raid'lere siz bir daha girin, daha yüksek item level'ı. E, bu yolu izleyebilirler. E, buradaki geri bildirimler çok önemli. Gerçekten hissettiğiniz geri bildirimleri Blizzard'la paylaşın. Çünkü e, yeni deniyor bunu ve burada gerçekten eğer hoşunuza gidiyorsa hoşunuza gittiğini belirtin. Eğer çok sıkıcı <laughs> geliyorsa ya da işte e, sizin için aslında bu bir yapay olarak content'i uzatma hamlesi gibi görüyorsanız bunu da dile getirin ki e, göz önünde bulundurup oyuncuların fikirleriyle e, bunları şekillendirsinler. Yoksa bu e, çok büyük bir ihtimalle Blizzard'ın e, kaliteli expansion'lar yapabilmek adına her bir expansion gelmeden önce kendisine ayırdığı zamanı sizin için daha çekilir hale getirecek bir yöntem olarak koyabilirler. Evet, bir sonraki haberimiz arkadaşlar gene dokuz nokta iki nokta beş ile ilgili, fakat bu seferki haberimiz biraz müjdeleyici bir haber. Çünkü e, şu an ekranda benim kafamdan göremiyorsunuz ama ben şöyle kameramı kapatırsam e, ekranın sol altında görmüş olduğunuz gibi Release Candidate, yani e, release adayı, e, devreye alım adayı bir patch numarasıyla geldi. Mayıs ayının yirmisinde. Bu ne demek arkadaşlar? Yani dokuz nokta iki nokta beş artık yavaş yavaş ne zaman çıkacağı ile ilgili tarihi almamız da yakındır. E, bununla ilgili olarak da. E, ben yani biliyorsunuz yazın diye tahmin ediyordum dokuz iki beşin gelmesini. Fakat şöyle de bir olay var. Sezon üç, e, bittikten sonra bir sezon dördü dokuz nokta iki nokta beş içerisinde de göreceğiz. Dolayısıyla bizim söylediğimiz burada daha deminki haberlerin hepsi de dokuz iki beş gelir gelmez göreceğimiz şeyler değil. Bazıları sezon dört başladığında göreceğiz. Ama dokuz nokta iki nokta beşin en azından o lore tidbit, böyle küçük minik questleri, işte ne bileyim dokuz nokta iki nokta beşte gelecek olan başka değişiklikler, e, onları belki sezon gelmeden önce yapılacak değişiklikler olarak hemen görebiliriz. E, dolayısıyla geçtiğimiz P T R'da artık, e, atılan son patch, e, devreye alım adayı dokuz iki beş aday patch'iydi. Belki iki hafta içerisinde, bir iki hafta içerisinde dokuz iki beşin, e, çıkış tarihiyle ilgili de bir açıklama gelebilir bu yönde.
Evet, bir sonraki haberimiz arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde e, Blizzard bir Blue Post yayınladı. Okuması inanılmaz zevkli, çok güzel bir e, bakış açısı sunuyor. Bir Deep Insight böyle bir e, raidlere ve raid mekaniklerine. E, aslında bir geri bildirim istedi Blizzard bu konuyla ilgili olarak. Kafaları çok karışık onların. Bunu community'ye sunmaları bence apayrı bir güzellik. E, keşke bunu daha sıklıkla yapsalar. Olay şu arkadaşlar, kafalarındaki şey şu. Blizzard raid encounter'larını, ya çok İngilizce kelime kullanıyorum ya. Yani raid'le ilgili, boss'larla ilgili e, savaşları sizin önünüze koymadan önce o savaşlarla ilgili olarak onların zorluk seviyesi ve sizin o zorluk seviyesini geçmek için kullanmış olduğunuz add-on'lar, hesaplayıcı add-on, computational add-on olarak geçiyor bunlar. Şimdi birazdan ne, ne ile ilgili e, bahsettiğimi de onların vermiş olduğu örneklerden daha detaylandıracağım. E, burada şey söylüyorlar. Şimdi biz bunlara izin veriyoruz ama bizim niyetimiz olan ve sizin oynamanızı istediğimiz şekilde bu add-on'lar size o deneyimi sundurtmuyor. Bununla ilgili bir şeyler yapsak mı yapmasak mı? Bunun feedback'ini istiyorlar, geri bildirimini istiyorlar. Ee, şimdi demek istedikleri şu. Ee, çok güzel örnekler var bununla ilgili. Mesela Fatescribe Fight'ı. Ee, biliyorsunuz Fatescribe Fight'ın da işte e, bilmeyenler için anlatayım ben. Yani taktik anlatıyorum arkadaşlar, dinleyin. Ee, yerde böyle e, halkalar var ve o halkalardan bazıları yanıyor. E, o halkalar, yanan halkaların e, işte bulundukları yere bir tane o halkanın üzerinde başka bir yerde e, bir e, taş var diyelim. O taşın üzerine eğer tek kişi durar, durursa saat yönünde veya tam tersi, şu an hatırlayamıyorum. E, çift kişi durursa da saat yönünün tersinde o taşı ilerletebiliyorsunuz. Ve halkanın oraya giderken de yani e, o ne kadar yakınsa, mesela saat yönünde gidiyorsa o saat yönünde ya da saat yönünün tersinde tek kişi girecek ya da iki kişi girecek. Bununla ilgili de bazı kişilere bir buff atılıyor. Bu altı kişiden ya da yedi kişiden üçü ya da dördü bunu yapacak, iki kişi yedek olacak, böyle bir mekanik var. Şimdi bu mekanik aslında çok kompleks bir mekanik ve bunu herhangi bir add-on yardımı olmadan yapabilmeniz e, biraz daha fazla efor gerektiriyor. Aslında o olayın zorluğu orada. Fakat daha sonradan çıkan bazı Weak Aura add-onları ile birlikte insanlara otomatik olarak marklar atılıyor. Otomatik olarak o marklar otomatik olarak o halkalardaki marklarla eşleşiyor. İki kişiyi yedeğe alıyor. Sizin önünüze gelmiş olan bilgiye göre oraya gidiyorsunuz. Sadece iletişiminiz çift kişi mi girecek, tek kişi mi gireceğe dönüyor. Bunun gibi.
Veya daha yakın bir örnek Sepulchre Raid'inde Lords of Dread e, şeyinde e, fight'ında hatırlayın. E, bir Among Us oynuyoruz ya, hani e, içimizden bazıları e, bazılarımıza Demon olarak gözüküyor ve orada bir oylama, hangileri Demon, onu da kesiyoruz. Şimdi bunu normalde konuşarak, iletişim kullanarak, add-on kullanmadan yaparsanız e, zor, daha zor. Yani konuşmanız lazım, herkes bir ağızdan konuşmaması lazım, belli bir süreniz var, dikkat etmeniz lazım. Ama ne var arkadaşlar? Bir add-on çıkıyor. Add-on'da sadece insanı görüp onu tıklıyorsunuz. En fazla oy alan zaten kafasında yazıyor. Kimsenin konuşmasına bir gerek yok ve kesiliyor gibi. Şimdi burada Blizzard'ın almak istediği şey şu aslında. Yani biz bir encounter tasarlarken, bir raid şeyi tasarlarken üç tane şeye dikkat ediyoruz demişlerdi. Ben burada notlarımı aldım. O notlarımı şey yaparak bakacağım. Birincisi mekanik ne kadar karmaşık? Mekaniğin karmaşıklığına bakıyorlar. İkincisi o mekaniğin ne kadar açıklayıcı ve o mekaniğe sizin reaksiyon vermeniz için gereken zaman ne? Şimdi mesela altınıza yaldır yaldır bir alan açılıp da o alanın dışına çıkmanız gerekiyorsa o basit bir mekaniktir. Hem görsel anlamda size o şeyi sunar hem de sizin reaksiyon zamanınız e, şeyde olması lazım. O e, altınıza alan açılan alandan çıkma şeyinize göre, refleksinize göre e, iyi olması lazım mesela. Ama diyelim ki o Fatescribe Fight'ındaki gibi e, çok kompleks ve aynı zamanda yapılacak iş de çok kompleks. Dolayısıyla reaksiyon zamanı uzun. Bir otuz saniye veriliyor orada sizin o mekaniği yapabilmeniz için. Ve aynı zamanda e, başarısızlığınız nasıl cezalandırılıyor? Binary mi? Yani tek mi yiyorsunuz, yaşıyor musunuz? Yoksa böyle derecelendirilmiş bir yanlış mı var? Mesela gene Fatescribe Fight'ında e, eğer o halkaları oturtamazsanız wipe. Yani herkes tek yiyor. Bitiyor oyun orada. Yani oradan geri dönüşünüz yok eğer onu yapamazsanız mesela. Ama onun için çok uzun bir süre veriyor falan. Şimdi bunu ilk olarak, yani şu an resimde de görmüş olduğunuz gibi ilk olarak Mekkatorque'da denediklerini ve Mekkatorque'da insanların eğer e, sözlü iletişimi yoksa, yani bir voice chat kullanmıyorlarsa bunu yapmasının çok mümkün olmadığını, özellikle Mythic'te, çünkü hem zaman da az, herkes susması lazım, milletin birbirini dinlemesi lazım, yanlış tuşlara basmaması lazım.
Fakat bu da neyi doğuruyor arkadaşlar? Pug'a kapalı oluyor raid bu sefer de. Yani eğer siz bir guild'a ait değilseniz ve e, bu raid'i yapmak istiyorsanız, hatta mythic'ini de yapmak istiyorsanız mümkün değil kesmeniz. Yani e, mutlaka konuşmanız gerekiyor ya da e, bir guild'ın, bir grubun elemanı olmanız gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada işte e, bir geri bildirim istediler ve bununla ilgili gerçekten çok güzel e, postlar açıldı. E, ve neticesinde aslında Blizzard şunu istiyor. Daha kompleks mekanikli, daha zevkli mekanikli şeyler yapmak istiyoruz. Ama bu add-on'ların sizin işinizi kolaylaştırdığını da her zaman bildiğimiz için elimiz kolumuz bağlanıyor. Burada bir karar çıkartmaya çalışacaklar. Ya bazı e, bazı mekanikleri otomatikleştiren add-on'ları e, şey ban kapsamına, yani ban ağır olur da yani e, oyunun içeriğini baltalayacak kapsama alacaklar ya da ya bu artık zaten oyunun bir parçası oldu, biz bunu herhangi bir şey yapamayız. E, bir add-on'la ya da bir WeakAura ile çözülemeyecek komplekslikte bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Ama o da ellerini ayaklarını bağlıyor çünkü o kadar komplekslikte bir şey yapmaları da bazen çok mümkün olamıyor. Dolayısıyla e, burada dediğim gibi hani e, Blizzard gerçekten çok çok güzel bir şey yapmaya başladı bununla ilgili olarak da ve e, buradan da bazı geri bildirimler bekliyorlar bu konuyla ilgili olarak da. Şimdi bir sonraki haberimize geçelim. Bir sonraki haberimiz de arkadaşlar e, biliyorsunuz e, Blizzard artık yeni bir e, job listing yayınladı. Ve bu job listing'de e, aslında benim gerçekten çok çok böyle e, istediğim, hani e, nasıl diyeyim, hani rüya işi diyebileceğimiz bir dream job oldu bu. <laughs> E, Narrative Director arıyorlar. E, hikaye anlatımı alanında bir e, kişi arıyorlar. Narrative Director. E, ve bununla ilgili bir e, iş ilanı yayınlandı. Tabii ki de iş ilanı aslında şöyle, e, biliyorsun Steve Danuser var. O da e, direkt bu hikayeyle ilgili. Onun bazı sorumluluklarını onun elinden alan ve o sorumluluklarının arkasında e, hem ona hem de genel anlamda Creative Director'a hesap verecek bir ya da sorumluluk verecek bir e, iş, ila, iş ilanıydı bu.
E, dolayısıyla <laughs> e, bayağı güzel fakat e, bir sonraki şeyde e, aradıkları özelliklere bakacak olursak tabii eleniyorum ben. <laughs> Eğer elenmeyen varsa buyursun tabii ki. E, dedikleri işte narrative design'da, hikaye anlatımı tasarım rolünde e, birçok yıl deneyimi olmuş olması lazım. E, Triple A bir oyunun e, yayınlanmış bir oyunda e, hikayeci liderliği olarak liderliğini kanıtlamış olması lazım. Yani bir üç A oyunun hikaye dizaynında daha önceden görev almış bir lider olması lazım. E, geri kalan her şey uyuyor ama zaten ilk baştaki iki maddeden eleniyoruz. E, dolayısıyla böyle bir şey açıldı. Şimdi bu aslında ne anlama geliyor? Hani e, biz hep diyoruz ya, oyunun hikayesiyle ilgili bazı e, sıkıntılar falan oluyor geçtiğimiz dönemlerde. Bu aslında biraz daha yaratıcılığı ön plana koyacak ve gerçekten Warcraft'ın franchise lore'una hakim birinin e, bu arada e, bayağı bir şeyden etkilenecek. Yani sadece World of Warcraft oyunu değil. Çıkacak olan kitaplar, işte animated series'ler, efendime söyleyeyim çizgi romanlar, e, mesela War, e, mobil oyun çıkıyor biliyorsunuz. Warcraft e, neydi? Arclight Rumble. E, o, o mesela. Onların hepsinde hikayesel bütünlük açısından yol gösterici olacak. Belki Hearthstone'un bir expansion pack'i çıkacak. O Warcraft'la ilintili olacak. Onunla bazı şeyler çıkacak falan. Yani geniş çerçevede bir şey aranıyor. Ve dolayısıyla da hani hikaye anlamında böyle çok yüksek perdeden bir arayış içerisine girmiş olması belki ileride oyunun hikayesinde de bazı şeylerin daha düzgün yapılacağı anlamına gelebilir. Ya da işte bu bir aslında şey de olabilir. Hani ee, tehlike çanları yavaş yavaş çalmaya başladı lore anlamında da e, bunu daha ileriye götürebilecek, e, daha yetkin ve deneyimli, daha önceden de böyle e, narrative lead alanında öncülük etmiş başka oyunlarda e, kişilerle anlaşabilir. Tabii aklıma bazı isimler geliyor buraya başvurabilecek. Mesela e, Square Enix'in e, biliyorsunuz Final Fantasy'de e, çok güzel hikaye şeyleri çıkartan bir grup var. O ekipten birileri katılabilir belki buraya. E, biliyorsunuz başka M M O'larda var. O M M O'larda quest designer olanlar, işte narrative lead designer olanlar, Elder Scrolls evreninde bazı tanıdık isimler var. Onlardan birilerini çekebilirler diye düşünüyorum. Öyle olursa da gerçekten çok çok keyifli bir e, hikaye anlatımı da bizi bekliyor olabilir e, ilerleyen zamanlarda. Evet, geçtiğimiz haftanın e, World of Warcraft ile ilgili haberleri de bunlardı. E, tabii bu haberlerle ilgili sizlerin de yorumları varsa e, yorumlar kısmına onları iletmekten çekinmeyin. Bu bir YouTube videosu olduğunda. E, izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.